Merhaba, merhaba, merhaba sevgili arkadaşlar. Şurayı kapatalım. Az önce bir arkadaşımla istişare ederek ufak bir şöyle dolaşma turu planladık. Şimdi onun yanına gidiyorum. Çocukluk arkadaşım olan İsmet'in yanına gidiyoruz. Şimdi İsmet'le beraber çocukken hep o yol üzerinden geçtiğimde gördüğüm, merak ederek baktığım bembeyaz burası neymiş acaba diye düşündüğüm bir yere gidiyoruz. Tabii sonra ne olduğunu öğrendim, biliyorum ama daha önce hiç gitmediydim. Yani hep merak ederdim ama hiç gitmemiştim. O da İsmet'e söyledim ki böyle böyle oraya gidelim mi diye. O da gidelim deyince yola çıkma kararı aldık. İsmet sanayide, dükkanda beni bekliyor. Beraber bir sanayiye gidelim. Bu arada sesi de artık nasıl olacak bilmiyorum. Her çektiğim videonun sesi berbat oluyor. Bu sefer şu tüycük denen mikrofona tüycük denen zımbırtıyı taktım. Mikrofonun sesi kayıt düzeneği monodaymış, mono sesmiş. Onlar da bilmiyordum daha önceden de. Yavaş yavaş öğreniyorum işte. Bakalım şimdi nasıl olacak. Hem sesi deneyelim. Rüzgarlı bir hava. Bayağı bir ses vardır şu an. Tahminimce size de yansıyor olması lazım bu ses. Aha, İsmet burada. Bu da İsmet'in küheylan. Bu dede, bu torun, bu da benim çocukluk arkadaşım İsmet. Hani ne ettin ne diye bana soruyor. Gene kola kravat giymişsin İsmet.
Ya işte ben böyle adamım ya. Mercedes'e biner gibi binerim ben motoru.
Niye biz böyle çapulcuyu mu giyindik?
Nasıl çapulcuyum oğlum? Ha bende ne var ki hani normal üstüm.
Şöyle bir izleyek o zaman.
İşe gittiğim üst.
İşe de böyle gidiyor.
Ben bilin.
Vay yavrum kardeşim ben.
Ne ördük? Gidiyor mu? Niyet geliyor ki
He. Burada yakalamış İsmet'i iş. Şurada traktör içeriye alacaklarmış. Dedim içeriye alak da öyle gidelim. Bu ne kadar kaçsa da iş bunu kovalıyor. Bırakmıyor peşini. Hı. Hadi gidelim. Hadi gidelim bakayım. Gidiyor.
Gidek hadi.
Oraya sen de hiç gitmedin hem İsmet?
Yo ben de hiç gitmedim oraya la. Hep Tuz Gölü değil mi ora?
He, ben çocukluğumdan beri gidip gelirken orayı görürüm de. Hep de merak ederdim biliyor musun? Burası ne? Ha nasıl bir yer falan diye. Bembeyaz uzaktan görünür ya hani.
He, hep bembeyaz gözükür zaten.
He, ne?
Başka bir şey.
Vallahi diyordu çok küçükken şey mi sadece oraya kar mı yağıyor oraya diye düşünüyordum hep.
He.
Kaç sefer Kayseri'ye giderken orayı hatırlıyorum, gördüydüm öyle.
Varak da oraya bir tuzu yağ bağlı. Belki bir faydası olur.
Sen benzin aldın mı?
Yo.
Nereden alacaksın?
O petrolde çorba içecek ki oradan alırız.
He tamam o zaman.
He.
Çocukluğumda merak ettiğim yeri çocukluk arkadaşımla beraber keşfetmeye gidiyorum, ne güzel.
Gidek de bir çantaları tuzuna doldurak la, bir eve faydamız olsun. <laughs>
Hakikaten götürek mi lan?
E, iki taş koyak bakalım, belki bir işe yarar. Olmasa da var olan birine verdik.
<laughs> Vallahi götürek.
Ee,
Hı. Camımızı da kapatak.
Camı örtünce ben daralıyorum ya.
Canım ses daha güzel gelsin diye ben camı kapatıyorum. Hava soğuk zaten, daralacak şey yok ki.
Bakayım.
Şuralarda havalandırmalar neler vardı? Neredeydi la onlar? Ha şunlar. Ha şunları açayım. Bir tane daha vardı, bulabilirsem.
Benimki açıyormuş zaten.
Ha. Ha, ha, kafama efil efil esmeye başladılar.
Oğlum kafadan tutar ya delirim oraya varmayacak. <laughs>
Vallahi. Yok lan, soğuk gelmeye başladı.
Ben sana diyorum ya lan soğuk ya.
Yok yok, kapatak böyle daha iyi.
Ee?
Gerek yok. İsmetciğim akşamdan gidek bir yere diyerek sabah on ikiye kadar, öğlen on ikiye kadar yatmak neydi lan?
Baba işte sabah on ikiydi konuşurken de söylüyorsun ya, sabah on iki ideal bir saat bence yani.
He, sabah on iki ideal bir saat.
Evet on iki güzel. Sabah çalışmak için de iyi, on iki tam böyle uykun biraz biraz açılıyor.
<laughs> Afyonun yeni patlıyor.
E, afyonun yeni patlıyor.
Oğlum sen öldü bitti yatmayı seven bir adamsın zaten.
Abi yatma da bize verilmiş ya.
Valla ben çok yatınca belim ağrıyor.
Benim hiçbir yerim ağrımıyor. İyileşiyorum vallahi. Yattıkça iyileşiyorum ben. Hava da soğuk ya.
Hava on dokuz derece, soğuk değil, tam motora binilecek hava ya. Sıcak olunca da insan terliyor.
Vallahi da işte. Cross'ta bu hava çok güzel de. Uzun yolda işte ya la.
Yok yok, uzun yolda da güzel.
Aha şu kim la, ben de onun peşine takılıp şarkışlığa mı döneyim ne yapayım?
<laughs>
Adam güzel habesine neyine ekmeğini koymuş şimdi bir yerde. Onu da yer yeter.
Eee, şimdi karnın aç ya.
Evet. Ee lan şurada bir çorba ne bir şey çek de ondan sonra bir elli yüz kilometre sürerim herhalde.
<laughs> Zaten elli kilometreine gidince vardır herhalde.
Yok fazladır orada tuzluysa.
Skuterlılar.
Skuter mi lan? Ay uçum benim lan sana da.
Ya bak, farkında mısın İsmet? Abi herolar çıktı çıkalı. Uzun yolda o kadar çok hero görmeye başladım ki. Ha şuradan girek şeye.
Abi dayanıyor motorlar.
Ve hem küçük dıvrak hem motorlar dayanıyor.
Ee, adamların motorları dayanıyor abi. Adam Türkiye'yi geziyor her oyunu.
İsmet çok geldik, şurada bir yemek yek de öyle gidelim.
Hele ben şurada bir benzin alayım, bayağı yaktı. <laughs>
Sen bir benzin al bakayım.
He sen oradan çorbalar, gerçi hemen söylenir la çorba pişecek bir şey de yok.
He can.
Tamam. Tamam hadi.
Bakayım. Hı.
Geldim lan.
Geldi mi buraya bağlantın?
Geldi mi? Gelmiş. Oo.
Hı.
Bir an önce diğerleri diyeyim seni de aklın başına gelsin.
Hani şeyim kelle paça mı içtiydin?
He.
Kelle paça çorba, bir kase kelle paça çorba yüz doksan lira.
Memleket uçuyor canım. Memlekette sıkıntı yok. Her şey çok güzel.
Şöyle bir kepçe ya. Bunların kepçeleri biraz şöyle büyük.
Hı.
Şöyle bir kepçe yani.
Gene iyi bura uygun. Bunun Nevşehir'de içtiğini düşün.
Evet.
üç yüz doksan lira verir. Vallahi.
Tuz Hisar mı orası?
Tuzlu Hisar herhalde.
Tuzlu Hisar.
He.
Orada bir levha var. Tuzlu Hisar, Tuz Hisar mı ne bir şey yazıyor da.
He.
O oraya girdikten sonra buluruz gölün nerede olduğunu can.
Ya giremezsek başka bir yere girerik. Ne sanki.
<laughs> Evet. Haydi gidiyor o zaman.
Hadi bakalım. Şu köprünün arkasından gir. Ha, şurada onu yasağımış. Buradan L yapıyor ya, o zaman serbest oluyor.
Evet, buradan serbest oluyor, doğru.
Ee,
Araba yok.
o zaman şahbazı.
Bu yanda da yok, geçebilirik.
Şahbaz'a geçiyor.
Hı. Çok şahbaz. Emin yağmurluk aldın mı yanına?
Tamam. Baba yağmurluğunu siktir et ya, biraz ıslanayım, yeşeririm.
Yağmur yağmaz da soğuk olursa rüzgarı kesiyor ya, o yüzden.
Oh, o mont kesiyor zaten ya.
Ha iyi o zaman.
Bir de altta mont var. Fanilyalarımı giydim, içe yünlerimi. Ha.
Aa, bu, bu, bu.
Oğlum biz Temmuz'da pijama giyen adamlarız. Bu havada boş mu gelecek? <laughs>
Şu kuledeki ne?
Şu kuledeki su kuyusu.
Su kuyusu.
Su deposu.
Su deposu ne işe yarıyor o? Niye oraya? Ağaçtan su deposu değil mi o?
He, oraya işte suyu basıyorlarmış. Buradaki yere su ihtiyacını karşılıyormuş yazın.
Niye bunu tren istasyonuna yapmışlar?
Tren istasyonu değil, oradaki yere yapmışlar yerleşkeye.
Ha yani şu koyun deposu mu burası?
Ya yok, orada evler var ya.
He.
Onların.
Ha.
Ondan uzun yolları da çok olurdu eskiden la. Teksas gibi aynı. Teksas'ta da su olmayınca ona depoluyorlar ya, oradan kullanıyorlar.
Ben de onu zannederdim ki ya şey, hani çok eski bir yapı olarak duruyor ya böyle ağaçtan.
He.
Hani eski buharlı trenler neler vardı ya, bir de tren yolunun üstünde.
Su dolduruyorlar değil mi?
Hani o onlara su mu dolduruyorlardı acaba oradan diye.
Yok yok, o kadar şey değil.
Ben çok eskilere gitmişsin o zaman, çok eski değilmiş o.
Çok eski, çok eski. He. Ya bir de şimdi mecbur ağaçtan yapacak onu. Metalden yapsa paslanır.
Doğru. Betondan yapsa çok ağır olur.
Tabi betondan yapsa tutamaz, sonra o zaman da oraya betonu kim dökecek?
Ee, en mantıklısı ağaç.
Ağaç, bir de ağaç ıslanınca şişiyor, kaçırmıyor.
Evet.
Devamlı ıslak dursun, ağaca hiçbir şey olmaz. Kuruyunca sıkıntı ağaç.
Hangi ağaçtan yapılmıştır o? Sen bu işleri bilin.
Vallahi ben dedem marangozudu.
Ee?
Akasya'dan yapıp, lan ne bileyim oğlum. <laughs>
Yani şey ardıç e, suya neme çok dayanıklı olur diye duyduydum ben. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış.
Şimdi ardıç dayanıklı ağaç, ağaç çürümez de. Mesela çamdan yaparlar onu. Dedem eskiden fıçı yapardı, çamdandı.
He, o da fıçıyla aynı mantık zaten.
He, yani aynı. Zaten onların kenarını şöyle dereceli kesip birbirine oturttururlar. Şişince de iyice kapanır. Zaten öbür türlü de oval olmaz, biliyor musun? Aralar hep açık kalır.
He he he. Bu da kısa bir bilgi olarak izleyenlere bir kulak dipnot olsun.
Olsun ya, motor gezisine gidiyor, fıçı yapıyor kardeş.
Motorla gezerken konuşabiliriz zaten bunları. Arabayla buradan defalarca gidip geldik senden. Onu da kaç sefer gördük. Hiç bunu konuştuk mu?
Evet. Yok.
Ee,
Şükür ya, güzel ciğerimizi yakıyorduk. Müslüm babayı açıyorduk. Bana ne la elin fıçısı?
e, Sarık Köprüsü yazıyordu. Sarık Köprüsü. Hani kahverengiyle yazan yerler genelde tarihi yerler oluyor ya.
Evet, turistlik yerler.
He. Bir bağır mı ora nereymiş?
Aha ha, ne işimizin adı ne? Gidip de bir ciğer içerik hem köprüde ferah ferah.
He. Bir bulak bakayım Sarık Köprüsü nereymiş?
Evet.
Sarık Köprüsü.
Zaten mezarlığı, mezarlıkların hepsi belediyelere ait değil mi? Devlete ait değil mi lan?
Demek ki burası belediyeye ait.
Ha, istersek kondurmuyor değil mi?
Yani belediyeye haraç vermek zorundasın.
Adam ben öldükten sonra komiserler ne komiser?
Şuralarda bir yerde bir tabelanın daha olması lazım o zaman yola.
Ha, ha. Şahrukh Köprüsü diyor.
Ha, düz gideceğiz.
Düz. Sivas diyor. Yok, stadyumda maç mı var mı?
O zaman şuradan düz gidelim.
He.
Düz derken yani şu arabanın geldiği yöne mi?
Yok yok, asfaltı takip edeceğim. Yoksa şuraya olsa bir daha levha verirdi buradan diye.
Değil mi?
He.
Pekala.
Hastane bile vermişler şurada. Paklavası var mı?
<laughs>
Halk Bankası var.
Lokanta yok mu lan burada? Kuspe varmış, o yem mi?
<laughs> Lokanta yokmuş, kuspe mi varmış?
Evet. Selamünaleyküm gençler. Bu Sahrun Köprüsü mü, Şahran Köprüsü mü, ne yanda?
Şarkı Köprüsü şu tarafta abi, şuradan gidelim.
Şu taraflarda kalıyor.
Sağa döneceğiz.
Şuradan dönebiliyor mu? O yoldan Göbek'ten mi aşağıya gidecektik?
Aynen, orada tabelalar var zaten.
Ya ben sana dedim düz diyor diye.
Tabela yoktu.
Şuradaki ana yoldan çıkınca
Şuradan gidelim.
Şu yoldan gidebilir miyiz?
Dayı Sarık Şarık Köprüsü nerede?
Şu yoldan gidebilir miyiz?
buradan dönüp
Gel gel İsmet.
şuradaki ana yol.
Tamam.
Ha, şuradan sağa döneceğiz değil mi? Tamam. Tamam sağ olasın. İsmet şuradan sol sağ yapacakmışık lan.
İyi.
Karşıda yazar diyor.
E o zaman doğru gelmiştik. Uşaklar bilmiyor.
Ha?
O zaman uşaklar bilmiyor.
Evet onlar bilmiyor. Aha bu niye istop etti?
Tövbe de.
Aha tren yoluna geldik.
Oğlum trene çarpılmaya da la bu kadar yeri gelip de. Acele şahbaz geçeceğim böyle yerler.
Heh. Çapraz geçiyor da. Hani tabela ileride yazar dedi, daha ileriye varmadık demek ki.
İleri kime göre ileri? Adama göre mi, bize göre mi?
Vallahi bana göre çoktan ileri oldu.
Ya adam şimdi çok ileri görüşlüyse onun şeyi bayağı uzun bak. Tuz Gölü'ne gidiliyormuş burada.
Aha şurada. Vallahi mı?
Vallahi.
Orada ne? Şu ne? Aha aha Şahrukh Köprüsü.
He.
Tamam buradan gidiyor. Tuz Gölü'ne de buradan geçebiliyor musun değil mi?
He, şurada levha gördüm.
Tamam İsmet eve bak hele ne güzel yaptırmış adam.
He la, ısınır mı o la? Yandaki bacıya neden? Oraya, oranın dolusu yakarsan ısınır.
Ee, şömine var demek ki orada.
Ee,
Bu Şahrukh, Şahrukh Köprüsü ileride mi? Ne kadar var? sekiz on kilometre. Oo İsmet bayağı varmış.
he la, o nasıl köprüymüş la?
Adam gide gelir hemen ya.
Şahbaz gene.
Şahbaz genem gidek. Buraya kadar geldik, görmeyek mi Şahrukh Köprüsü?
Ee, yani onun gibi köprüyle
He.
varınca bir bok çıkar zaten oradan da.
Allah bir çırpıda gider geliriz ya Afrika babalardan.
Ee, yani o sekiz kilometre bize neymiş la? Kayapınar kadar yer.
He.
Bilemedim.
Hislerini kullan İsmet, ne tarafa gidek? Köprü nerededir sence? Şurada mı? Şurada mı?
Şura ana yol.
Hiçbir Allah'ın kulu yok mu la burada?
Hiçbir Allah'ın kulu da yok.
La oğlum koskoca göbekte bir kimse olmaz mı la?
<laughs> Burada yollarımız ayrılıyor. Sen şu tarafa, ben bu tarafa gidiyoruz.
Vallahi bular, bular birbirini arasın. Bu ne la? Nasıl olacak şimdi?
Bence birini bulup soracağız. Şu geride traktörlü mraktörlü birileri vardı ya.
Aa, dur, bulduk bak. Bir Allah'ın kulu çıktı.
Evet, bir Allah'ın kulu çıktı sonra.
Selamünaleyküm. Bu Şahruh Köprüsü ne tarafta?
Şuradan doğru direkt asfaltı hiç bırak.
Hmm, sağ tarafmış.
O asfalttan çıkıyor. Tamam. Sağ olasın. Şuradan doğru o asfaltı hiç bırakma dedi adam. Köprüyü bulsam bile asfaltı bırakmayacağım. Adam bırakma dedi abi. Neme gerek?
Vallahi.
Traktörcüler her yerde aynı baba.
Evet, her yerde
Tehlikeli. Şuna bak yok.
kuru kafa.
He, yola böyle bakmadan çıkıyor önümüze adam. Kel.
Bir traktör anımız var seninle İsmet.
He.
Ha, şu yeni köprü. Eski köprüye nereden gidiyor? Tabela var mıydı arkamızda?
Yok. Asfaltı hiç bırakma dedi. Hangisini bırakmayacak?
<laughs> Buralı.
Ha bura. Bura çünkü oraya yeni yol ya, tonajlar oradan gidiyor demek ki.
Evet. Şuradan çıkınca biz sola ona ulaşacağız. Şu ne? Biz ne tarafa dönecek? Şurada bir şeyler var. Aha, aha köprü.
Aha. Şahruh Köprüsü diyor.
Hı hı.
Hoş.
Şahruh Köprüsü'ne hoş geldiniz.
Sola gidecek değil mi?
Bizim köprümüz şurası. Burası Şahruh Köprüsü. Şurada da bir yazısı var. Yazıyı bir çeksek mi acaba? Okuruk.
Tek tek Karayolları Genel Müdürlüğü.
Şurayı bir ya.
Dulkadiroğulları yapmış.
Dulkadiroğulları mı yapmış?
Dulkadiroğulları Beyliğinde, Beyliği zamanında diyor.
Dulkadiroğulları Beyliği zamanında Zülkadir soyundan Süleyman oğlu Ala Üddevle oğlu Şahruh Bey tarafından yapılmış.
Devlet. bin dört yüz doksan iki yılında İstanbul'un fethinden sonra yapılmış.